أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم.
Malatya Kent Konseyi Engelliler Çalışma Grubumuz olarak Polis Haftası vesilesiyle bugün kahraman polislerimizi anmak, onlara vefa borcumuzu az da olsa yerine getirebilmek adına bugün burada onların kabirlerini ziyaret ettik. Kur'an-ı Kerim okuduk. Tabii ki bizim onlara vefa borcumuzu bu şekilde ödemek kesinlikle mümkünatı yoktur. Çünkü biz bugün bu vatan toprağı üzerinde rahat bir şekilde dolanabiliyorsak, güvenle, huzurlu bir şekilde seyahat edebiliyorsak, kahraman şehitlerimizin kahramanlıkları vesilesiyle biz bugün burada bu programı icra etmiş olabiliyoruz. Bugün onları anmak, onların kahramanlıklarına yeniden şahit olmak, onu içeriden yaşamak hakikaten önemli. Bize bu duyguyu yaşattılar. Bize bu vatanda sağlıklı bir şekilde yaşamayı sağlamak adına canlarını verdiler. Bu vatana can verdiler aslında. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Gazilerimize sağlık, sıhhat nasip eylesin. Vatanımızı ilelebet muktedir kılsın.
Kent Konseyi Engelli Çalışma Grubu ve 3 Aralık Engelsiz Yaşam Derneği olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet ve yakınlarına bol sabırlar diliyoruz. Gazilerimize sağlık ve sabırlar diliyoruz. Değerli Emniyet Teşkilatımıza çok teşekkür ederiz. Canımızı, malımızı teslim ediyoruz onlara. Şehitlerimizin ailelerine sabırlar diliyoruz. Böyle.
Sen ha.
Çok teşekkür ederiz. Allah sabırlar versin.
Teşkilatımızın kuruluşunun 176. yıl dönümü dolayısıyla bizleri yalnız bırakmayan engelli kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Burada dua okuduk. Şehitler hepimizin şehidi. Şehitlerimizi bu anlamlı günde anan, onlar için buralara kadar gelen kardeşlerimizin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Küçük kardeşimize duasından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.